Deniz akvaryumunda hastalanan balıklar genellikle en belirgin hastalık beyaz benek hastalığıdır ve bu hastalık özellikle ısı değişikliklerinden çok ve pH değişikliklerinden çok hızlı bir şekilde geliştirir kendini. Beyaz beneğe tutulmuş balıklar yüksek ışıkta ve stres ortamında bu hastalık daha da artmaya başlar. Düşük ısılarda daha hızlı parçalanır, larvalar daha fazla ürer. Dolayısıyla bu tip vakalarda balıkların başka tanklara alınıp özellikle beyaz beneğe maruz kalan canlıların o üzerindeki parazitleri dökmeleri gerekir. Bunun için muhtelif ilaçlar da vardır. Bakır tedavisi uygulanabilir, eksofin kullanılabilir, malayit yeşili kullanılabilir, beyaz benek ilaçları vardır, metilin mavisi kullanılabilir. Ama dediğim gibi bunlar ana tanklarda olmamalıdır. Ana tanklarda omurgasız ve mercanlarla iç içe oldukları için balıklar filtrasyon yapan deniz canlıları bu ilaçları süzerek hastalanmaktadırlar. Doz aşımı çok önemlidir. Dozu çok iyi ayarlamak gerekir. Şayet uygun görülen, öngörülen dozlar kullanılmazsa içerideki bakteri popülasyonunu öldürmekte, zehirlemekte ve tankımızın biyolojik dengesini bozmaktadır. Amonyak patlamaktadır ve diğer canlıların ölümüne de sebebiyet vermektedir. Bu yüzden uygun tedavi süreci ve karantina süreci bu durumda çok önem arz eder.